Merhabalar, Psikogenetiğe hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Asiye Usluca.
Ben de doçent doktor Kaan Yılancıoğlu.
Bugün biraz beynimizden ve beynimizde oluşanlardan nasıl etkilendiğimizden söz edelim istedik. Temelde üç farklı şeyden bahsedeceğiz. Dopamin, serotonin ve histamin. Peki bunlarla ilgili biz ne yaşıyoruz?
Vallahi ne yaşamıyoruz ki? Yani ne yaşıyorsak bu üç, bu üçü yüzünden yaşıyoruz. Ya histamini tabii biraz daha dışarıda bırakabiliriz. Ama e, ne yaşıyorsak gerçekten dopamin yüzünden yaşıyoruz. Yani mesela asetilkolin örneğin, e, bir kere önce şundan başlayalım. Bunların hepsi nörotransmitter dediğimiz nöronların, yani sinir hücrelerimizin birbiriyle iletişimini sağlayan hücrelerimizin iletişimi sayesinde de düşüncelerimizi, duygularımızı, psikolojimizi oluşturan temel bileşenler, moleküller.
Hı hı.
Hücrelerin ürettiği hücreler arasında iletişimi sağlayan temel moleküller.
Hı hı.
Bu nörotransmitterler. Şimdi en temel nörotransmitterler asetilkolin, e, dopamin, serotonin e, gibi e, bu üçünü sayabiliriz. Bunlar dışında nörotransmitter görevi yapan birçok nöropeptit e, var. E, onun dışında yine nörotransmitter gibi davranan farklı moleküller de var. E, ve e, nasıl hormon gibi davranan mesela D vitamini hormon gibi davranabiliyorsa nörotransmitter gibi davranabilen moleküller de var. E, onun dışında tabii çok daha moleküllere inersek e, çeşitli R N A molekülleri hafızayı oluşturan, e, hücresel hafızayı oluşturan tabii, yani burada anılarınızı oluşturandan bahsetmiyorum, e, gibi ve aynı zamanda hücrelerin de düzeni, yani e, metabolizmalarını, birbirleriyle ilişkilerini sağlayan, hücrelerin aktivasyonunu sağlayan da tabii daha mikro düzeyde e, transmitter diyebileceğimiz yine e, moleküller yine var.
Hı hı.
Şimdi e, örneğin asetilkolin e, bittiği zaman biliyorsun Parkinsonizm e, gibi e, bir sonuç ortaya çıkıyor. Dopamin e, ve serotonin özellikle nükleus accumbens'ten salgılanan e, amigdalamızın e, en önemli değil mi? E, şey e, merkezlerinden ne bu? E, ödül değil mi?
Hı hı.
Mekanizmamız. Bu ödül mekanizmamızın e, işlevini sağlayan en önemli e, nörotransmitterlerden biri serotonin. Dopamin e, yine biliyoruz ki Dopaminin yine çok fazla olması veyahut da dopamin düşüklüğü yine nelere yol açıyor? Farklı hastalıklara, şizofreni gibi e, belirli hastalıklara yol açabiliyor.
Hı hı.
Serotonin düşük olması anksiyete gibi, panik atak gibi, e, depresyon gibi e, çeşitli psikolojik rahatsızlıklara neden oluyor. Yani ne yaşıyorsak bu nörotransmitterlerin, nörotransmitterlerin çevresinde yaşıyoruz denilebilir. Çünkü beynimiz karışık bir kimyasal profile sahip. Karışık bir kimyasal çorba gibi. O kadar enteresan bir organ ki hem elektrik akımı hem de bu kimyasal nörotransmitterlerin, bunu çorba gibi düşünebilirsin. E, bu çorbanın yönlendirdiği, kimyasal bir çorbanın yönlendirdiği elektrik akımının oluştuğu, bununla çalışan bir organ.
Hı hı.
Yani e, bu organın tabii ki birçok şeyden etkilenmesi gayet normal. Ye- yemenizden, içmenizden, beslenmenizden, e, tabii ki stres faktörlerinden, travmalardan, e, çevresel faktörlerden, e, toksinlerden, enfeksiyonlardan. Yani aklına ne gelirse. Yani birçok şeyden tabii ki etkileniyor. Yaşlanma ve enflamasyondan.
Hı hı.
Bunların hepsinden etkileniyoruz. Ya etkilendikçe o işte o kimyasal çorba yavaş yavaş kompozisyonunu değiştirmeye başlıyor. Aynen dolaba koyduğunuz veya dışarıda bıraktığınız çorba gibi.
Hı hı.
O enflamasyon o çorbanın içerisinde bir bozulmaya neden oluyor bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yaşla birlikte maalesef hepimiz bunu yaşıyoruz. E tabii kiminin asetilkolini tükeniyor, kiminin serotonini tükeniyor, kimi depresyona giriyor, kimi Parkinson oluyor, kimi e, Alzheimer oluyor. E, farklı e, şeylerle, farklı bir takım e, metabolik, e, patofizyolojik şeylerle, süreçlerle. Yani ne yaşıyorsak bunlarla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Tabii psikolojik olarak da bir sürü şey var. Mesela onlardan da sen biraz bahset. Dopamin ne yapar, serotonin ne yapar?
Hı hı. Yani aslında, eee, hepsinin bir arada çalışmasının, eee, bir kişiye, eee, psikolojik denge sağlayabileceği gibi bir gerçeklikle beraber hepimizin de, eee, yapısal olarak eğilimli olduğu farklı farklı, eee, kanallar var. Mesela daha dopaminerjik sistemi etkin olan bir insanla daha seroton, serotonin sistemi etkin olan bir insan birbirinden farklı oluyor. Birazcık şey gibi, o dopamin, eee, reseptörleri bir şeye başlamayı, yeni bir şeye yönelmeyi, bir şeyin kapısını açmayı sağlarken serotonin daha bunu sürdürmeyi, sürekli hale getirmeyi, bir şeyi yapmayı devam ettirmeyi sağlayan sistem. Ve yapısal olarak da e, bu eğilimlerimiz bazen çok uçlara gittiğinde mesela buna dair, e, kişilik yapılarımıza çok büyük oranda etki ediyor. Mesela dopamin insanıysak bir şeylere çok hızlıca başlayan ama aynı hızda ilgimizi, merakımızı çabucak yitirebilen, Ee, bir şeyleri merakla, belki büyük bir hevesle, büyük bir istekle aniden büyük bir giriş yapıp sonrasında bunu sürdürmekte zorlanan, hatta özellikle sürdürülmesi gereken, stabil olarak, sistemli olarak yapılması gereken şeyleri yapmakta çok büyük bir zorluk yaşayan, hatta bazı insanlar bunu bir işkence olarak değerlendiriyor, deneyimliyor. Ee, bu yapıya, böyle bir kişilik yapısına eğilimli kılıyor. Belki serotonin sistemi içerisinde de, e, serotonerjik sistemimiz güçlüyse eğer belki, e, bu da bizim bir şeyleri, e, sürdürmeyi, rutin haline getirmeyi, stabil olarak bir şeyleri devam ettirmeyi, e, zaten yapısal olarak eğilimli olarak bunları yapmamızı kolaylaştırıyor pek tabii ki. Ama biz bir, bir, bu sefer de, e, yeni bir başlangıç yapmayı, bitirmeyi ve yenisine geçmeyi, bir yolu değiştirmeyi, bir şeyden ayrışmayı zorlaştıran bir etki yaratıyor. Dolayısıyla biri iyidir, diğeri kötüdür ya da birine ihtiyacınız var, diğerine ihtiyacınız yok diye değil. Zaten beynimizde de bunlar, e, zıt yönde de olsa aynı şeye, e, odaklı olarak çalışıyor. Dolayısıyla kişilik yapımızda bugün kişilik yapısı dediğimiz, geçmiş dönem travmalarınızla, anılarınızla olan ilişkileriniz dediğimiz ki bu anıları, travmaları, biraz önce sen hücresel hafızadan söz ettin. Çok değerli bence çünkü bunları bütünleştirmek açısından, e, yanılıyorsam düzelt beni, hani şöyle bir şey var. Aslında hücresel hafızada işler nasıl yürüyorsa kişi yaşadıklarıyla ilgili, geçmiş dönemde yaşadıklarını depolama süreçleriyle ilgili de şu anda burada yaşadıklarıyla ilgili de o hücresel hafızada neler oluyorsa, ne dönüyorsa, ne yapıyorsa aslında yaşantılanan o anı kanallarıyla ilgili hafızada da aynı şeyi yapıyor. Mesela o hücresel hafızada daha dopaminerjik bir sistem varsa, güçlü bir dopamin akışı varsa, yoğun bir dopamin sistemi varsa aslında yaşadığı anıları da aynı şekilde depoluyor. Mesela Eee, bu yönde, eee, dair bir, eee, yatkınlığı olan kişi mesela yaşantılarıyla ilgili geçmiş dönem yaşantıları, şu anda burada geliştirdiği kişilik yapısı daha dürtüsel bir kişilik yapısına sahip oluyor. Ya da daha bağımlı bir kişilik yapısına sahip olabiliyor. Bazen bunlar, eee, eş zamanlı olarak birlikte seyredebiliyor.
Evet, e, tabii ki yani hücresel e, boyutta neler olduğunu e, henüz daha tabii yeni yeni öğreniyoruz. Yani hücreyi çok bildiğimizi iddia edemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani her ne kadar e, çok şey biliyor olsak da henüz çok az şey biliyoruz. Ama e, tabii ki hücrelerin reseptörleri, üzerlerinde taşıdıkları reseptörleri, dopamin zengin olabilir, serotonin zengin olabilir.
Hı hı.
E, bu dokular serotonin, e, dopamin sistemi hızlı çalışıyor veya yavaş çalışıyor olabilir buna. E, tabii çok mikro saniyelerde cevaplardan bahsediyoruz ama mikronun mikrosu değişimler tabii ki mikronun nanosu değişimler hücre için önemli oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla dediğin gibi karakter yapısını e, etkileyebiliyor.
Hı
Dopaminerjik sistemi, serotonerjik sistemi etkileyebiliyor. Tabii çok teknik bu konular. Çok da teknik olarak da sıkmamak gerekiyor insanları ama belki e, anlamak babında. E, çok derin çünkü mevzular. Ama e, şu var ki yatkınlıklarımız var.
Hı hı.
Yani genetik yatkınlıklarımız var.
Hı hı.
Özellikle işte psikogenetikte zaten biz en çok biliyorsun ona bakıyoruz.
Evet. Evet.
E, psikolojik yatkınlıklar, yani dopamin sistemi, dopamin reseptörleri, dopamin taşıyıcı reseptörler, efendim dopamin e, enzimleri, dopamin yıkan enzimler, dopamin üretimi, e, serotonin aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bunların e, genlerinde oluşacak bazı yatkınlıklar sizin karakterinizde tam bu bahsettiğin işte hızlı başlama, bitirememe, bağlanma, bağım, bağlanamama gibi bir takım problemlere neden oluyor. Aslında genetik olarak kişinin haritasını e, çıkartabiliyoruz bu bağlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla kişinin nelere yatkın olduğunu, hangi yatkınlıkların hangi davranış özelliklerine neden olabileceğini üç aşağı beş yukarı çıkartabiliyoruz ve buna uygun da zaten terapi modelleri geliştirilebiliyor, çalışma modelleri geliştirilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilimin tabii ki yeni geldiği nokta yani çok heyecan verici nokta tabii ki.
Hı hı.
Yani bir genetik testte bunların hepsini de anlayabiliyoruz. Bunu da tırnak içinde söylemek gerekiyor. Bu yatkınlıklar tabii ki bizleri oldukça fazla etkiliyor. Her ne kadar etkilenmediğimizi düşünsek de.
Hı hı.
Şey konusunda da son belki bir şey söyleyebilirim. Mesela histamin dedik, histamin at kenara dedik ama histaminle başladık, histaminle bitirelim.
Hı hı. <chuckles>
Ben en azından bitireyim histaminle kendi sözümü. Şimdi mesela yaz aylarında biliyorsun, yani bahar aylarında geldi bahar ayları, işte gönül yayları kısmı var bazılarında ama bazılarında da <laughs> depresyon oluyor.
Hı hı. Alerjik reaksiyon.
Yani böyle alerjik reaksiyonlar var, depresyon var. Özellikle depresyon var.
Hı hı.
Bu depresyonun en büyük nedenlerinden bir tanesi mesela, nedenlerinden biri histamin. Yani alerji mesela alerjik bünyelerin depresyon yatkınlığı biraz daha yüksek oluyor.
Hı hı.
Bilimsel çalışmalardan yola çıkarak bu arada tabii ki bunu söylemek durumundayız.
Hı hı.
Şimdi histamin öyle bir molekül ki çok salgılandığı zaman beyinde de, çünkü histamin bir, histamin iki, histamin üç böyle bir sürü reseptör var. O reseptörleri de bizim algımızda, bizim beynimizde, dikkatimizde birçok şeyi değiştiriyor ki bunun böyle olduğunu çok net anlayabilirsin.
Hı hı.
Mesela bazı antihistaminik ilaçları kullandığın zaman ne derler? İşte dikkat gerektiren araç kullanmayın, değil mi?
Hı hı.
Nedeni ne? Çünkü dikkati sağlayan da bir şey, serotonin kadar önemli beyinde. Bunun miktarı artınca serotonin ve dopamin bir şekilde baskılanıyor. Yani aslında kimyasal baskılanıyor derken tam olarak direkt olarak değil ama kimyasal olarak e, kompozisyon bozuluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Bozulunca ne oluyor? Serotonerjik sistemin etkileniyor. Bazıları bundan kötü etkileniyor. Serotonin düşüyor. Hop bir bakıyorsun depresyona girmiş. Yani adam hem kaşınıyor hem depresyona giriyor. Hem terliyor hem depresyona giriyor.
Gibi bir e, durum söz konusu.
Hı.
O yüzden beyinde şu molekül, şu molekül, şu molekül, şunu arttıralım, şunu yapın falan, böyle mesela infografikler var ya, işte şu artar, bu artar, bilmem, öyle bir şey yok.
Hı hı.
De, beyinde bir de şey var, denge var.
Evet. Evet.
Ve senin beynindeki denge ile benim beynimdeki denge de farklı.
Evet.
Yani benim serotonerjik sistemim biraz daha aktif olabilir, o bana iyi geliyor olabilir. Senin dopaminerjik sistemin biraz daha aktif olabilir, o sana iyi geliyor olabilir.
Evet.
Senin sistemi alıp bana taksam ben belki depresyona girerim. Ee, gibi bir durum var.
Hı hı.
O yüzden kişiye özel psikogenetik, kişiye özel yaklaşım bu noktada çok önemli.
Kesinlikle.
İşte o yüzden ilaç alındığı zaman efendim sana iyi geldi de bana iyi gelmedi, ilaç alan herkese aynı şekilde iyi gelmemesinin nedeni de o oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Yani e, adam belki serotonerjik sistemiyle alakalı bir problem yaşamazken ona S S R I mesela başlanıyor.
Hı hı.
Ama bir etkiyi görmüyor. Belki başka bir sıkıntısı var. Sadece alerjisi var belki.
Hı hı.
Belki başka bir sistem etkileniyor gibi diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, bu önemli.
O yüzden kişiye özgü yaklaşım önemli.
Kişiye özgü. Kişiye özgü yaklaşım önemli ve aynı zamanda da herkesin kendi sistemi kendine ait.
Evet.
Bunu çözümlemek için de e, birebir tabii ki çalışmak gerekiyor. Kişiyi bir, bir birey olarak görmek gerekiyor. Yani herkese iyi gelen ona iyi gelecek gibi değil.
Evet.
Kişiye özel. Evet. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum ben. Ben doçent doktor Kaan Yılancıoğlu.
Klinik psikolog Asiye Usluca. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.